Bitmesi gerektiği zaman bitirmeyi ve gitmesi gerektiği zaman da gitmeyi bilmek lazım. Bazen sadece şu çember içinde dolanıp durursunuz. Oysa ki başınızı çıkarıp şöyle bir baktığınızda etrafınızda bambaşka hayatlarında olduğunu görme şansınız vardır. Ama insanoğlu böyle at gözlükleriyle bakmayı tercih eder. Sanki ondan başka bir çıkış yok, ondan başka bir hayat yok duygusuyla hep empoze eder kendini. Oysa ki onunla evlenmeden önce, o senin hayatına girmeden önce de sen bir bireydin. Senin bir hayatın vardı. Senin önceliklerin vardı, senin hobilerin vardı, senin sevdiğin şeyler vardı. Sen her birinden taviz verip onu ilahlaştırdığın için o yüzden çok zor oluyor o ilişkiden sıyrılmak. O yüzden ne diyorum? Hayatın her yerinde denge, her aşamasında denge. Siz daha almadan çokça, sıkça onun hayatını kolaylaştırmak uğruna beni daha çok sevsin, beni üzmesin, beni kırmasın diye asla kabul edemeyeceğin şeyleri bile içine attıysan, sineye çektiysen, o kalbinde yumuşattıysan o yüzden sen bu ilişkiden gidemiyorsun demektir. Çok fazla bedel ödediğin için bu ilişkiden sıyrılamıyorsun demektir. Ama artık ayaklarının üzerinde durma, hayır deme zamanı ve gerçekten gitme zamanı gelmiş demektir. O yüzden hayatım bitmesi gerektiği zaman bitirmeyi ve gitmesi gerektiği zaman da gitmeyi bilin. Yoksa canınız çok acır. Yoksa kimse size acımaz. Sadece kendinize siz acırsınız. Yani o duygusallığınızda görünmek istersiniz, o görünmezliğinizde yok olur gidersiniz. Geçer gider onca yıllar, çöp olur gider zaman, koskoca bir hayat. Ne gerek var? Bence gerek yok. Sirkelenin hayatım. Sirkelenin, videolarıma maruz kalın.